Ali Acun Ilıcalı 29 Mayıs 1969'da Edirne'de doğdu. Türk televizyoncu, sunucu, girişimci, uluslararası yapımcı, iş insanı ve medya patronudur. Aynı zamanda Acun Medya Grubu ile Exxen platformunun kurucusu, TV8 televizyon kanalı ve Hull City futbol takımının da sahibidir. Medya ve eğlence sektöründe dünyanın en etkili 500 insanı arasına girmiştir. Acun Ilıcalı'nın medya sektörüne ek olarak sağlık, kozmetik, dijital platformlar, eğitim, tekstil, futbol ve e-ticaret gibi sektörlerde de global çapta yatırımları bulunmaktadır. Ailesi tarafından aslen Erzurum'un Aşkale ilçesinden olan Ilıcalı, 29 Mayıs 1969 tarihinde babasının müteahhitlik ve ticaret yaptığı Edirne'de doğdu. Anne ve babasını trafik kazasında kaybetti. İlkokulu Edirne'de bitirdikten sonra orta öğretimini İstanbul Kadıköy Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Yüksek öğrenimine İstanbul Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde başlayan Ilıcalı, öğrenim hayatını yarıda bırakarak iş hayatına giriş yapmıştır. Ilıcalı 22 yaşında medya sektörüne ilk adım attı ve Show TV'de spor muhabiri olarak çalışmaya başladı. Kendisinin hazırlayıp sunduğu gezi eğlence programı Acun Firarda ile 100'den fazla ülke gezerek büyük bir başarı yakaladı. Ulaştığı yüksek izlenme oranları ile de ülkenin en popüler isimlerinden birisi oldu. 2004 yılında kendi yapım şirketi Acun Medya'yı kuran Ilıcalı, Var Mısın Yok Musun, Fear Factor, Survivor, Yeteneksizsiniz, O Ses, MasterChef, Yok Böyle Dans gibi dünyaca tanınan birçok formatın haklarını satın alarak Türkiye izleyicisine uyarladı. 2004 yılında kendi prodüksiyon şirketi Acun Medya'yı kurarak kısa sürede Türkiye'nin önemli ve büyük prodüksiyon şirketlerinden biri haline getirdi. İlk kez 2008 yılında Türkiye'nin vergi rekortmenleri listesinde yer aldı. Ilıcalı aynı zamanda koyu bir Fenerbahçe taraftarıdır. 3 kez evlilik yapan Ilıcalı, 4 kız çocuğuna sahip.